Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda proteinlerden bahsettik. Proteinlerin nasıl kullanılması gerektiğini, spor öncesi ve spor sonrasında amino asitlerden bahsettik. Bizim için en gerekli amino asitlerin ne olduğu alakalı bir video içeriği paylaştık. Bugünkü konumuz karbonhidratlar. Şimdi karbonhidratların basitçe tanımına bir girelim arkadaşlar. Karbonhidratlar temel besin öğesi, vücuda enerji veren organik bileşenlerin genel adı. Vücudun temel enerji kaynağı arkadaşlar. Peki yapı taşları da neymiş? Glikoz. Tam karbonhidratlar arkadaşlar, baklagiller, sebzeler, tam tahıllar, yulaf, pirinç örnek gösterebiliriz. İşlenmiş olanlarsa beyaz ve esmer şeker ve meyve suları, beyaz unla yapılan hamur işlerine örnek verebiliriz. Karbonhidratlar arkadaşlar 3 kısma ayrılıyor. Bunlar monosakkaritler yani basit şeker, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere. Bir de glikojenden bahsedelim. Glikojen ismi glikoz maddesinin depo edilmiş halidir. Vücutta karbonhidratlar aracılığıyla karaciğer ve kas hücrelerine depolanır. Glikojen kullanımı antrenman yoğunluğu ve sporcunun kütlesine göre belirlenir. Bir de glisemik indeksine bakalım. Bazı gıdaların glisemik indeksi diğer gıdalara göre daha yüksektir. Yani kandaki şeker oranını arttırır. Glisemik indeksi de arkadaşlar karbonhidratların kandaki glikoz düzeylerine olan etkisini ölçme sistemi. Şimdi arkadaşlar 1 gram karbonhidrat vücutta ne kadar tutar ona bakalım. 1 gram karbonhidrat yanında 3 gram su ile depolanır. Yani 1 gram karbonhidrat vücutta 3 gram su tutuyor. Bu da bizim kas kütlemizin veya vücudumuzun spor alanında olarak söylüyorum hacimsel genişlemesi büyümesini sağlar. Su tutmak demek hacim demek. Şimdi 1 gram glikojenle vücutta 2.7 gram su tutarmış. Yani aslında baktığınız zaman iyi tutuyor yani. Öyle söyleyebiliriz. Peki şimdi bu karbonhidrat alımı normal bireylerde ve sporcularda nasıl olmalı? Biraz da ondan bahsedelim. Arkadaşlar normal bireylerde açıp internete bile yazsanız, ufak tefek makale bile okusanız bu 2.3, 2.5, 2.7 arasıdır. Yani bir kişinin kilo başına düşen karbonhidrat miktarı, normal kişilerden bahsediyorum. Bu adam sporcu değilse eğer 2.3, 2.5, 2.7. Bu normal kişilerin yine aynı şekilde arkadaşlar Karbonhidrat alımı kişinin kilosuna, boyuna, genetik yapısına göre değişebilir veyahut da metabolik hızına göre de değişebilir. Şimdi öncelikle sporcularda karbonhidrat alımı kaç gram olmalı? Şimdi benim okuduğum birçok makalede işte powerlifter, strongman, işte VücutGeliştirme gibi tarzı sporlarda bu 2.7'den sonra başlıyor arkadaşlar. Ben mesela her zaman benimkini 2.8, 3 gram, daha büyük bir vücut kütlesi istiyorsam 3.5, 4, bu 5 grama kadar çıkabiliyor. Bu yine kişinin genetik faktörü, işte vücut kilo indeksi, belki alan metabolizma hızı daha da artık bu yaptığı spordaki deneyimlerle alakalı. Şimdi ne dedik? Bir sporcunun alması gereken, benim size tavsiyem, eğer ki yeni başlıyorsanız, tamam mı, spora, bence çok yağlanmamak adına vücutta 2.5 ile 2.8 arası hesaplayın. Abi ben kilo alamıyorum. Senin dediğin kilogramı hesaplarım, 2.5'ten hesap alamıyorum yine diyorsan o zaman kardeşim yavaş yavaş her hafta 3 gram, 3 gramdan başla. Onu belirliyorsun. 3 gramla da alamıyorsan biraz daha yavaş yavaş arttır. Peki bu karbonhidrat nasıl hesaplanıyor? Arkadaşlar bu karbonhidrat da aynı protein gibi. 1 gram protein gibi 1 gram karbonhidrat da 4 kalori arkadaşlar. Örnek veriyorum. Diyelim ki 100 kilosunuz diyelim. Biz ne dedik? İşte kilo başına eğer 100 kilogram bir sporcuysan ağır bir kütle kaldırıyor, işte yorucu bir egzersiz yapıyorsan 3'ten hesaplıyorsun ve 100 çarpı 3 dediğimiz zaman 300 gram karbonhidrat elde ediyoruz. Yani bizim gıdadan almamız gereken karbonhidrat 300 gram bir sporcu için. Eğer ki ama bir insansanız 2.5 ile çarpıyorsunuz. Çıkan sonuç diyelim ki 150 kilonuza göre. Diyelim ki 70 kilogramsınız. 2,5 ile çarpıyorsunuz. 140-150 gramlık karbonhidrat ihtiyacınız var demektir. Peki kalori hesabı nasıl yapılır arkadaşlar? Çıkan sonuçta 300 ile, tamam mı? Ne dedik? 1 gram karbonhidrat 4 kalori dedik. 300 çarpı 4 yapıyorsunuz. 1200 kalori elde etmiş oluyorsunuz. Bu bir sporcu için. Basitçe hesaplaması da bu şekilde. Peki karbonhidrat alımı gün içerisinde nasıl olmalı arkadaşlar? Bir kere benim en sağlıklı gördüğüm karbonhidrat alımı yulaf, Pirinç, bulgur, makarnayı, yani makarna değil ama el yapımı makarna olsa, fabrikasyon olmasa daha iyi. Peki bu gün içinde spor öncesi ve spor sonrası sabah kalktığında nasıl karbonhidrat alım? Bence arkadaşlar karbonhidrat alımı sabah kalktığınızda yulaf almalısınız. Yulafın beyaz pirince göre glisemik indeksi daha düşüktür. Yani kandaki kan şekerini daha çok fazla yükseltmez. Daha az seviyededir. Bu daha sağlık açısından da daha iyidir. Öyle söyleyebilirim size. Sürekli çünkü glisemik indeksi yukarı tutmak kolesterolünüze ve damarlarınıza zarar verebilir. Vücudunuza da zarar verir. İyi bir şey değil yani. Karbonhidratların basitçe şunu da hatırlatayım. Arkadaşlar fazla alınması, yani ben şimdi size bir ölçü veriyorum ama fazla alınması da vücutta yine toksik maddeler oluşacaktır. Toksik maddeler de sizin ömrünüzü kısaltır. Yani hiçbir şeyin fazlası iyi değil. Burada her zaman ölçü önemli arkadaşlar. Demek istediğimi anlayabiliyorsunuz değil mi? Ölçünün dışına çıkmayın. Kendi vücudunuzu tanıyın. Şimdi spor öncesi ve spor sonrasından bahsedelim. Şimdi yulaf sabah yemeniz daha mantıklı. Öğle vakitleri bulgur yiyebilirsiniz. Veyahut da pirinç yiyebilirsiniz. Benim size tavsiyem pirinç yemeniz arkadaşlar. Niye? Eğer iyi bir sporcuysanız, iyi de antrenman atıyorsanız, kandaki glisemik indeksinin yüksek olması kaslarınızın daha pump olmasını ve daha iri gözükmesini sağlayacaktır ve daha enerjik olursunuz. Öyle söyleyebilirim. Spor öncesi de arkadaşlar yeteri kadar karbonhidrat almalısınız. Niye? Karbonhidratlar glikojen ve glikoz formunda kaslarımıza depolanıyor. Şimdi siz yeteri kadar kaslarınızı glikojen ve glikozla doldurmazsanız, bu depoları enerjiyle doldurmazsanız siz vücudunuza sporda gelişme göremeyeceksiniz yani. Demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Yani bunun karbonhidratın doğru alınmaması spor öncesinde neler doğurabilir? Biraz ondan bahsedelim. Eğer ciddi bir aktivite, ağır siklet bir sporcuysanız veyahut da orta seviye bir sporcuysanız bu sizin doğru karbonhidrat almamanızda öncelikle vücut yeterli enerji kaynağı sağlayamayacağı için gidecek yağlara başvuracak. Yağlara başvuracak. Yeterince vücutta yağ ve enerji deposu yoksa neye başvuracak? Proteinlere başvuracak. Proteine başvurması ne demek arkadaşlar? Proteine başvurması demek kaslarınızın yıkıma uğraması demek. Özellikle yeterince protein de almıyorsanız kas gelişimi göremezsiniz. Hep bütün bodyciler der ya, yemezsen büyüyemezsin. Evet arkadaşlar, yemezsen büyüyemezsin ama benim savunduğum şey burada yeterince yemen.
Çünkü çok fazla yemek de organlarınıza zarar verir. Şimdi öncesini anlattık. Öncesinde işte kilona göre, kütlene göre pirinç yemelisin. Daha sonraki videolarda bunu toparlayacağım arkadaşlar. Anlayabilirsiniz. Anlayabilmeniz için toparlayacağım. Şimdi kısaca demeyeyim de uzunca anlatıyoruz. Şimdi spor sonrası da yine spor öncesi beslendiğimiz glikojen ve glukoz depoları kaslarımızda depolandığı ve kanımızda olduğu için spor sonrası bu depolar boşalıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde vücudun büyümesini ve hacimleşmesini istiyorsak spor sonrası hemen değil. Hemen bir yarım saat 40 dakika bir istirahat edin. Kanınız normal seviyelere gelsin. Anladınız? Kan akışınız yavaşlasın. Ondan sonra spor sonrası yine bir karbonhidrat yüklemesi yapın. Spor sonrası bence yine pirinç yiyin arkadaşlar. Çünkü glisemik indeksi olması, şekerinizi vücutta kanda yükseltmesi sizin için faydalı olacaktır. Çünkü çabuk kas toparlanmasını sağlar. Öncelikle bundan bahsedelim. Akşam yatmadan önce yenir mi? Bence yenmez. Arkadaşlar karbonhidrat alımı bence saat 6-7'den sonra durdurulmalı. Çünkü organlarımızın belirli akşam saatlerinden sonra tabii organlarımız durmuyor ama bazı organlarımız yarı yarıya çalışıyor diyelim. Yani daha yavaş çalışıyor. Daha yavaş çalıştığı için sindirim de zorlaşacağı için bu size kilo aldırır. Gereksiz kilo almanıza gerek yok. Ama bazı sporcularca, öyle söyleyebilirim, bazı sporcularca ağır siklet sporlarına veyahut da vücut geliştirmede gece yine aynı şekilde yulaf veyahut da pirinç yüklemesi yapıyorlar. Veyahut da karbonhidrat toz formunda gece yatmadan önce içiyorlar. Aynı şekilde protein tozunu da öyle yapıyorlar. Bu onların büyümesi ve hacimleşmesi için. Şimdi karbonhidratı anlattık. Şimdi arkadaşlar bir de yağlara gelelim. Şimdi yağın tanımına gelelim. Yağ vücutta en önemli enerji kaynaklarından birisidir. Niye en önemli enerji kaynaklarından birisi arkadaşlar? 1 gram yağ 9 kalori. Bakın yani 1 gram yağdan muazzam bir kalori geliyor. Yani yağı da kontrol almasınız ve yağı da almasınız arkadaşlar. Yağ da ihtiyacı olan bir şey. Çoğu insan, benim de geçmişte ve gençliğimde adamlar sürekli şunu tartışıyordu. Ya işte bu kadar yağ almaya gerek yok yani. Olur mu arkadaşlar? Yağ almazsanız vücudunuz yağ depolar. Vücutta neyi eksik alırsanız, su bile içmeyin. Vücut der ki lan bu adam su içmiyor. O zaman vücudunuz ödem tutar. Anladınız mı? Yağ almazsanız yağ depolar. Vücudunuz akıllı arkadaşlar. Bazı sporcular şöyle denildiği oluyor. Ya vücudun o kadar akıllı değil. Hayır. Vücudunuz her şeyi hesaplıyor. Her şeyi siz aklınızda düşünmeden o kendince otomatik bir şekilde ayarlıyor. Şimdi Ne dedik yağ? En temel görevi enerji kaynağı oluşturmasıdır. Yağın tanımlarına giriyoruz. Hücre yapı maddelerinden olan yağlar A, D, E, K vitamini gibi yağda eriyen vitaminlerin emilimini sağlamaktadır. Bakın A, D, E, K vitamini gibi yağda eriyen vitaminlerin emilimini sağlamaktadır. Şimdi yağ eksik alırsanız demek ne oluyor? A, D, E, K gibi vitaminlerin yağda çözündüğü için bunların çözülemeyeceğini düşünebilirsiniz. Yani bir şeyin eksikliği başka bir şeyin eksikliğine sebebiyet verebilir. Doğru çalışmamasına sebebiyet verebilir. O yüzden her şeyi doğru oranda almaya çalışacağız. Ne dedik bakın. Ne dedim size daha önce, karbonhidratlar yeterince alınmazsa ilk olarak yağlara başlıyor. Karbonhidratların yeteri kadar enerji alınmadığı zaman vücudun enerji ihtiyacını karşılarlar. Şimdi yağları arkadaşlar 3 sınıfa ayrılıyor. Doymuş yağlar, hayvansal kaynaklı yağlar, etler, Hindistan cevizi, süt yağı, tereyağı gibi gibi oda sıcaklığında donan yağlardır. İkincisi trans yağlar. Bu trans yağlar genelde fabrikasyon, işlem görmüş yağlardır. Doymamış yağlar da kendi içinde tekli doymamış ve çoklu doymamış olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi sağlığımız için en zararlıları doymuş yağlar ve trans yağlardır arkadaşlar. Burada ben sizin yağ kullanımınızda zeytinyağını kullanmanızı tavsiye edeceğim. Zeytinyağı bence yağlar arasında en sağlıklı yağlardan bir tanesidir. Peki bu zeytinyağı neymiş? Buna da bir girelim. Zeytinyağı yemeklik yağlardan olan zeytinyağı vücudu besler. İçindeki azotlu maddeler sayesinde tok tutar. Bol miktarda ihtiva ettiğinden kişiye enerji verir. Hemen diğer sayfaya geçtik. Kolesterolü yoktur. İyi cins ve taze olmak şartıyla, iyi cins dediğim genelde zeytinyağı faydalısı arkadaşlar soğuk sıkım olandır. Haberiniz olsun. <sighs> İyi cins ve taze olmak şartıyla karaciğer ve safra yollarının üzerine etkilidir. Karaciğerin tamirini ve çalışmasını sağlar. Ve arkadaşlar mide sindirimine de size yardımcı olur. Haberiniz olsun. Şimdi yağ kullanımı nasıl olmalı? Yağ kullanımı arkadaşlar kilo başına 0,80 ile 0,90.
Bazı sporcular 1 gram yapar. Tabii bu diyet dönemleri değişir. Ama yağı arttırmanın hiçbir anlamı yok. Yağ 0,80, 0,90 gram arası yeterlidir. Yani örnek veriyorum. Diyelim ki yine basitçe ben hesaplaması basit olsun diye şimdi elimde çarpma işlemi olmadığı için. Örnek veriyorum, diyelim ki 100 kilosun diyelim. 100 çarpı 90 ile çarpıyorsun. Tamam mı? Çıkan sonuç senin yağ ihtiyacın. Yani 100 kiloluk bir adam işte 90 gram, 95 gram, hadi abartmayalım 90 gram diyelim yağ ihtiyacı var. 1 gram yağda 9 kalori dedik. 9 çarpı 9 80, 800 kalorilik bir enerji ihtiyacınızı yağlardan alıyorsunuz. Şimdi burada kolesterol dikkat diye bir başlık atmışım. Buna da girelim. Hayvani gıda ve yağlarla vücuda girer diyor arkadaşlar. Sağlık için çok az miktar yeterlidir. Eğer miktar artarsa vücuda olumsuz etkisi başlar. Damar sertliği, kalp rahatsızlığı, damarlarda daralma, beyinde sertleşme. Bakın kolesterolün zararlarından ben bahsediyorum. Fazla yağ tüketiminde. Göze katarak gibi mühim hastalıklara yol açar. Durumda kolesterol yükseltici değil, kolesterol düşürücü yağlar yenmeli. Bu da zeytinyağıdır. Tekli doymamış yağın en iyi, tekli doymamış yağın en iyi kaynağıdır. Şimdi bunu da anlattık. Yağ kullanımında anlattık. Arkadaşlar yağ kullanımında tereyağı mereyağı çok fazla kullanmayın. Hayvansal gıdada bu kolesterol seviyesini çok fazla yükseltiyor. Bu bitkisel yağda bu kadar değil. Yani kolesterol seviyesinin çok yüksek olmaması gerekir. Hayvansal gıdaları çok tüketirseniz yani kalp damar hastalıkları, özellikle genç yaşta yani kalp damar tıkanıklığı veyahut da yaşlılıklarla bununla karşılaşabilirsiniz. Hiç mi tüketmeyeceğiz? Tüketebilirsin. Yeterince tüket. Ne dedik sana? İşte normal bir insanın günlük kilo başına düşen yağ ihtiyacı 0,80'dir. Bu sporcularda 0,90 olsun. 1 gramdan bence hesaplamayın. Gerek yok. Çünkü enerji ihtiyacını yeterince karbonhidrattan alıyorsunuz. Çünkü karbonhidratlarını anlattık bu videoda. Şimdi geldik tuza. Tuz vücudumuzun başlıca sodyum ve klor kaynağıdır arkadaşlar. Bakın. Şimdi 1 gram tuz vücutta 200 ile 250 mil arası su tutmaktadır.
Fazla tüketilmesi halinde kanda sodyum oranı artar ve vücutta ödem oluşur. Yani tuzun fazla tüketimi vücudunuzda ödem oluşturacaktır. Yani eğer bir vücut geliştirmeciyseniz tuz tüketimine ve şeker tüketimine dikkat etmelisiniz. Çok fazla tuz ve şeker tüketimi sizin vücuttaki estetik bakımdan görüntünüzü etkileyecektir. Bunu söyleyebiliriz. Ayrıca yine tuzdan devam ediyoruz. Ayrıca sinir hücrelerinin duyuları algılaması, bunları diğer hücrelere iletmesi ve kas hücrelerinin harekete geçmesi gibi hayati fonksiyonların sorunsuz yerine getirilmesi için de sodyum iyonuna ihtiyaç duyulur. Tuz ihtiyacımız da arkadaşlar günlük. Benim geçmişte veya ben mesela örnek veriyorum kendime pilav hazırlıyorum diyelim. Bir tatlı kaşığı atıyorum. Yani başka fazlasını atmıyorum çünkü fazlasının hiç gerek yok arkadaşlar. Yani bunun da gramajı 5-6 gramdır diyebiliriz. 6 gram tuzla da yaklaşık 2,4 gram sodyum bulunuyor. Yani tuz da tüketilmeli arkadaşlar. Hiç de tüketilmeyecek bir şey yok. Burayı tekrar okuyalım bakın. Ayrıca sinir hücrelerinin duyuları algılanması, bunların diğer hücrelere iletilmesi ve kas hücrelerinin harekete geçirmesi gibi hayati fonksiyonların sorunsuz yerine getirilmesi için de sodyum iyonuna ihtiyaç duyulur. Yani bir nevi aslında yeterli tuz alımında kaslarımıza da faydalı arkadaşlar. Yani işte tuz alamayacak diye bir şey yok. Yani bir normal bir insanın sporcu da olmasa da bence tuz alımı fazla arttırması gerek yok. Bu oran 5-6 gram arası iyidir. Bu sizin sodyum ihtiyacınızı, iyot ihtiyacını karşılayacaktır. Tuz kullanımında iyotlu tuzlar kullanın. Himalaya tuzu da kullanabilirsiniz. Mineral açısından zengindir. Haberiniz olsun. Şimdi şeker ihtiyacımıza gelelim. Yani günlük şeker ihtiyacımızı zaten karbonhidrattan alıyoruz. Ama genel benim araştırmamda günlük şeker ihtiyacı arkadaşlar 35 gramdır. Yani bu kadar şeker alımını meyvelerden, işte muzdan, portakaldan, armuttan, elmadan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun haricinde abur cuburlara fazla girmeyin sporcuysanız. Ben hiç mi tatlı yemeyeceğim? Bence tatlı yiyin arkadaşlar. Yani bir şeyin ölçüsü önemli. Demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Yani senin bir dilim baklava yemen gerekiyorsa bir dilim ye. İki dilim yeme. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Peki. Bence gayet iyi anlattım. Bir de bunları genel olarak topluca anlattığım bir video çekeceğim. Anlayabilmeniz için. Bugünlük bu videoda da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.